Selamlar, hoş geldiniz. Bugün yine iki tane harika modla karşınızdayım. Bu iki modumuz da köylülerle alakalı, yapımcıları aynı, açıklamadan modları indirebilirsiniz. Dostlar, bu iki modumuzda dediğim gibi köylüyle alakalı. Birisi köylüden sonsuz takas hakkı. Yani köylüye sonsuz takas eklemiş yapımcı arkadaş. Diğeri ise yine aynı yapımcının yaptığı bir mod. Diğer paket ise daha iyi takaslar. Yani ne demek bu? Hemen şöyle bakalım. Girelim köylüye. Bakın normalde 4 demire bir zümrüt veriyor oyun. Ama bu mod yapımcısı ne yapmış? 4 demire 4 zümrüt vermesini sağlamış. Bu arada seviyeyi açmadan bu gizli seviyeleri görme de benim doku paketimden kaynaklı. Hatta ben bunu da açıklamaya koyayım. Belki bunu da indirmek istersiniz. Mesela bir Diamond'da bildiğim kadarıyla oyun bir zümrüt veriyordu. Ama yapımcı bunu değiştirmiş ve bir Diamond'da, yani bir elmasa 24 tane zümrüt alıyoruz biz. Survival akışını bence inanılmaz bozan bir şey değil bu. Yani bilmiyorum. Bence gayet güzel. Mesela 4 demir verip bir zümrüt alıyorduk. Çok sinir bozucuydu. Ama yapımcı bunu değiştirmiş. Bunların tam listesi var. Yapımcı neleri değiştirmiş. Modun indirme sayfasına hepsini yazmış tek tek. Tabii ben hatırlamıyorum. Ben artık köylülerin içine girdikçe hatırlıyorum, görüyorum. Mesela kütüphaneciye girelim. Bakın burada normalde ne yapıyordu ya? 3 zümrüte bir kitaplık mı veriyordu? Öyle bir şeydi ama yapımcı bunu değiştirmiş. 20 kağıda bir zümrüt veriyordu. 20 veya 24 kağıda bir zümrüt veriyor diyor oyun. Ama yapımcı bunu 4 kağıda bir zümrüt yapmış. Bence harika. Daha bir sürü olayı var. Bence işe yarar bir şey. Peki diğer özelliğimize gelecek olursak, yani sınırsız takas. Dostlar, bildiğiniz üzere köylülerle 12 adet takas yapabiliyoruz. 16 da olabilir. Ulan şu an unuttum bu arada. Bakın. <laughs> Ne oldu lan kardeşim? Niye böyle oldu bu? Dur bunları bir öldürelim. Belki bunlara modu aktif etmeden koyduğum için o şekil olmuş olabilir. Hemen kütüphaneciliği algıla. Deneyelim. Aa, seni denemek istemiyorum. Seni öldüreceğim. Çünkü envanterimi doldurmak istemiyorum şimdi. Aa, ya crosshair'i çizdim ama bir piksel kaydırmışım. O yüzden tam doğru şey yapamıyorum. Hadi kütüphaneci ol. Kütüphaneci olması için ona büyü yaptım. Bakalım. Aa, kilitleniyor ya. Sanırım iki modu aynı anda kullanamıyoruz. Ben hemen şu daha iyi takaslar modunu bir deaktif edeyim. Öyle geleyim. Evet, sorunu hallettiğimi umuyorum. Şey yaptım. Bu doku paketini daha üst aldım. Balta geldi. Ben seni istemiyorum çünkü envanterimi dolduracaksın. Hemen şöyle başka bir köylü. Ulan.
Kütüphaneci ol, kütüphaneci, hadi yine büyü. Evet arkadaşlar görüyorsunuz. Yani büyü yaparak kütüphaneci yapıyoruz onu. Ve artık sınırsız ondan gördüğünüz üzere kitaplık alabiliyorum. Hop 64 tane tekte. Bu arada bu da yine benim doku paketimden. <laughs> Böyle tek tek almak yerine direkt sonsuz alabiliyoruz. Aa, bu arada şöyle bir şey var bu modda. Ben biraz önce video öncesinde fark ettim. Köylü 2 stack trade yapınca ölüyor. Bunun sebebini bilmiyorum. <laughs> Abi tam şey gibi ya, böyle video fail'larla dolu ama bu benlik bir şey değil yani. Tam 2 stack'lik takas yapınca köylü ölüyor. İnanılmaz bir şey. Bu modda bu doku paketi de benim bu arada. Hani tek tuşla böyle zümrüt bitene kadar alışveriş yapma olayı. Bunu da ben açıklamaya koyayım. Yani bunlar videonun konusu değil ama soran arkadaşlar oluyor. Önceki videoyu izlemeyenler vesaire oluyor. Bunu survival'da kullanmak tehlikeli mi bilmiyorum. Hani köylünüzün gitmesini istemediğiniz. Mesela bir köylünüz varsa tamir satan, kırılmazlık satan veya özel bir köylünüz. Belki bunu kullanmak istemeyebilirsiniz. Emin değilim. Ama şey de olabilir yani, modun sayfasını ben bir daha okuyayım. Editte yazarım zaten. Siz de denersiniz önce bir deneme dünyanızda. Belki hani mesela 1,5 stacklik alışveriş yaptınız. Biraz bekleyince, köylü bir kez çalışınca, uyuyunca falan düzeliyor olabilir. Veya bu bir hata da olabilir. 1.19'da gelen, emin değilim. Ben eğer bir şeyler görürsem video arası, yani ben videoyu bitirdikten sonra editte yazarım. Eğer ben bir şey yazmasam da siz modun sayfasını inceleyin. Yorumlara falan bakın. Kullanıp kullanmayacağınıza karar verirsiniz. Ama şu şey çok iyi bu arada. Ya şey gösterecektik. Yavru geldi. Böyle bir şey olamaz. Şu daha iyi. Köylü olayı daha güzel. Ama cümleye bak. Cümle inanılmaz. Hani biraz önce ilk mod vardı ya, anlatmıştım. Bence o survival'ın akışını bozmuyor. Bak şu anda da o çalışmıyor. 4 demire bir zümrüt veriyor gördüğünüz üzere. Ama videonun başında 4 demire 4 zümrüt veriyordu. Ben onu kapatınca tabii gitti. Bence o modu kullanabilirsiniz. Gayet güzel iş yapar. Yapımcı gerçekten güzel ayarlamış. Öyle düşünüyorum ben. Hani survival'da bu hile demezsiniz. Çünkü oyun akışını bozmuyor. Gayet güzel ayarlamış fiyat aralıklarını. Mesela bir elmasa bir zümrüt veriyordu oyun takas edince. Ama yapımcı bunu 25-30 zümrüt falan yapmış. Bir elmas verince 25-30 zümrüt alıyorsunuz. Bence bunlar ideal sayılar. Gayet güzel ayarladığını düşünüyorum. O halde yine böyle mini videoların gelmesini istiyorsanız beğeni ve yorum bırakabilirsiniz aşağıya. Kanalın algoritmasını bir düzeltelim artık. Uzun zaman video atmayınca kanal biraz öldü gibi oldu. Gibi olduyu silelim, öldü.
Umarım hem modu hem videoyu beğenmişsinizdir. Hem modları diyeyim daha doğrusu. Açıklamadan indirebilirsiniz. Sahibiyle konuşurum modların. Belki modları bizim sitemize de ekletebilirim sahibiyle anlaşabilirsek. Eğer öyle bir şey olursa zaten direkt benim siteden indirirsiniz. O halde yeni videolarla görüşmek dileğiyle kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.